Bravo bravo. Tu javi difroşî. Navê te çi ye?
Miran.
Miran tu çi difroşî?
Of.
Abi o kameradır.
Kamera Miran'ı kaydediyorum, meşhur olacak Miran. Tam Miran şermneki haberde.
Su satıyorum abi. Ekmek parası.
Kaç tane su sattın bugün?
Ee, on dört tane sattım. Şimdi üç tane sattım. Bir koli bitireceğim inşallah.
Bir koli. Kaç saattir buradasın?
Şu anlık on yedi liram var.
Suyu kaça alıyorsun? Şöyle gelsene.
on iki lira.
Kolisini.
Evet.
Kolisini on iki lira alıyorsun. Peki kaça satıyorsun hepsini?
Birer birer satıyorum. bir lira bir lira.
Toplamda kaç lira satıyorsun?
yirmi dört.
on iki lira alıyorsun. on iki lira kar ederek satıyorsun.
Evet abi.
Günde bir koli.
Evet.
E, aferin sana.
O fazla bir günde beşi de alabilir, on iki de alabilir. Hiç belli olmaz.
yirmi bir günde beş yüz dört lira ediyor.
Ee, sen hesabı uzun vadeli yapıyorsun yani Miran.
He.
E bak ben pazar içinde geziyorum. Sen bana on defa sordun. Su su su. Ne yapacağız seni?
Ben de sordum.
Sen de sordun değil mi? Senin adın ne?
Miraç.
Miraç. Sen kaç tane sattın?
Valla on altı on yedi tane sattım.
E sen biraz gevşek davranmışsın. Bir koli bitmemiş. Ne olacak?
Bir koli alacaktım.
Ha? Yaşınız kaç sizin?
Alamadım. Benimki on.
Senin?
on iki.
on iki. Okula gidiyorsunuz.
Gidiyoruz.
Kaça gidiyorsunuz?
Ben yedi.
Heh.
Ben de bu sene beşe.
Sen yediye mi geçtin? yedi bitti mi?
Geçtim.
Geçti.
yedi dedim.
Herhalde yedisin yani.
He.
Ben bu sene beşe.
İyi, aferin size. Çalışın, okul harçlığınızı çıkarın o zaman.
Öyle yapıyoruz.
Ya hadi bir bay bay diyeyim bak.
Görüşürüz.
Hadi.